Arkadaşlar merhabalar. Bu haftaki konumuz Uluslararası Ekonomik Kuruluşlar. Geçen hafta işlediğimiz konunun devamı niteliğinde. Bu haftaki konumuzda ekonomik birlikleri ele alacağız ve ülkemizin üye olduğu ekonomik kuruluşları konu edineceğiz. Her zaman olduğu gibi Erkan İsanmaz öğretmenimizin hazırlamış olduğu slaytlar eşliğinde. Sevgili öğrenciler, bildiğiniz üzere ülkeler kendi başlarına ekonomik olarak tüm ihtiyaçlarını karşılamaları mümkün değil. Dolayısıyla bu durum uluslararası ticareti zorunlu hale getiriyor. Bunun sonucunda gerek komşularla, gerek yakın ülkelerle, gerek dünyanın aslında her kesimiyle ülkeler ticari ilişkiler kurmuş durumdalar. Konumuzu Türkiye üzerinden devam ettirirsek, ülkemizin bulunduğu konumu, coğrafi konumun önemini, özelliklerini daha önceki derslerimizde görmüştük. Türkiye'miz hangi ülkelerle kara sınırına sahiptir sorusunun yanıtını harita üzerinden hepimiz verebiliriz. Avrupa komşularımız Yunanistan, Bulgaristan, Asya komşularımız Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak ve Suriye. Bu ülkeler bizim kara sınırını paylaştığımız komşu ülkelerimiz. Mevcut komşu ülkelerimiz arasında en uzun sınırı paylaştığımız ülke Suriye. dokuz yüz on bir kilometrelik bir sınırımız var Suriye ile. Yine en kısa sınırı paylaştığımız ülke Nahçıvan. Nahçıvan aslında Azerbaycan'a bağlı özerk bir cumhuriyet. iki bin on sekiz nüfus verilerine göre yaklaşık dört yüz elli iki bin nüfuslu, e, Azerbaycan'a bağlı, biraz önce ifade ettiğim gibi özerk bir cumhuriyet. Türkiye'nin aynı zamanda Azerbaycan'la kara bağlantısının kurulduğu nokta. Yine Türkiye'miz deniz üzerinden de yakın komşulara sahip. Üç tarafı denizlerle çevrili olan bir ülkede yaşadığımız için hem Karadeniz'de hem Akdeniz, hem Ege'de hem de Akdeniz'de yakın komşularımız bulunmakta. Türkiye bulunduğu konum itibariyle de hem jeopolitik olarak önemini korumakta hem de ekonomik olarak çok çeşitli kuruluşlara üye olarak süreci devam ettirmekte. Şimdi Türkiye'mizin üye olduğu bazı ekonomik kuruluşları şu şekilde listeleyebiliriz. Bunların hepsini biraz daha açıklayarak gideceğiz. Önce listeyi görelim. Avrupa Birliği, G yirmi D sekiz, E I T, kısaca E I T dediğimiz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, yine kısaca TRACECA veya TRACECA diye okuduğumuz ekonomik kuruluş, KEİ kısa hal şekilde ifade edilen Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, yine Akdeniz için Birlik Teşkilatı, Türkiye'nin üye olduğu bazı uluslararası ekonomik kuruluşlar. Bunları tek tek ele alalım. İlki Avrupa Birliği. Adı üzerinde Avrupalı Avrupa devletlerinin ekonomik, siyasi, sosyal ve kültürel alandaki işbirliklerini güçlendirmek amacıyla kurulmuş bir birlikten bahsediyoruz. bin dokuz yüz elli bir yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu adı ile Fransa, Almanya, İtalya, Lüksemburg, Hollanda ve Belçika tarafından kurulmuştur. Burada da gördüğünüz üzere e, direkt ekonomi ile ilintili bir kuruluş, adından da anlaşılacağı üzere. Bu kuruluş bin dokuz yüz elli yılın, elli yedi yılında Avrupa Ekonomik Topluluğu adını aldı. Günümüzde Avrupa Birliği olarak ismini devam ettiriyor. Kendisine ait bir bayrağı var. Yine kendisinin bir para birimi var. Türkiye'miz ise Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusunu yapmış durumda. bin dokuz yüz elli dokuz yılından itibaren ama şu ana kadar Avrupa Birliği üyesi değil. Ülkemizin bağlantılı olduğu uluslararası ekonomik kuruluşlardan biri de G yirmi. Ee, başlıca gelişmiş ülkeler ile gelişmekte olan ülkelerin temsil edilmesi amacıyla bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulmuştur. Bu G yirmi dediğimiz kuruluş yirmi ülkeden oluşuyor. Dünya ekonomisinin yüzde doksanını, dünya ticaretinin yüzde seksenini, dünya nüfusunun üçte ikisini temsil ediyor. Bu anlamda çok önemli bir yeri var. E, Türkiye'miz de e, bu kuruluşa üye. Hatta iki bin on beş zirvesi ülkemizde, Antalya ilimizde yapılmıştı. Gelişen sekiz ülke D sekiz adıyla ifadelendirilen bir ekonomik kuruluşta bahsediyoruz. Yine harita üzerinde göreceğiniz üzere Afrika'dan Nijerya, Mısır, Türkiye'miz, Asya'dan İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya ve Endonezya'nın üye olduğu ülkeler. bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuş bir teşkilat. Ülke arası ekonomik işbirliğini öngören bir kuruluş. Yine kısaca E İ T dediğimiz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı örgütü var. Ülkemizin de kurucu üyeleri arasında yer aldığı. Ee, bu ülkeler, E İ T'e bağlı olarak ülkeler, şöyle sırayla gidelim bayraklar üzerinden. Afganistan, İran, Tacikistan, Pakistan, Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Özge-, Özbekistan. Ee, bu kuruluşun genel merkezi İran'da bulunmaktadır sevgili çocuklar. Ekonomik bürosu Türkiye'de, bilimsel bürosu ise Pakistan'da yer alan bir kuruluştur. Ee, yine ekonomik işbirliğini gündeme almış bir teşkilatlanmadır. Ülkemizin içinde bulunduğu uluslararası ekonomik kuruluşlardan biri de Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü, kısaca KEİ dediğimiz örgütlenme. Adı üzerinde Karadeniz'e çevre olan ülkelerin katılımıyla oluşmuş bir teşkilat. Yine harita üzerinden gidersek ülkemiz Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan, Rusya, Ukrayna, Moldova, Romanya, Sırbistan, Arnavutluk, Bulgaristan ve Yunanistan'ın üye olduğu bir kuruluştur. Ve bu ülkelerin de bayrakları karşınıza geldi. Avrupa, Kafkasya, Asya Ulaştırma Koridoru adıyla kısaltılmışı işte TRACECA ekranda gördüğünüz şeklinde oluşmuş bir örgütlenmeden daha bahsedebiliriz uluslararası ekonomik kuruluşları olarak. Ee, daha çok e, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra ortaya çıkan devletler ile Avrupa Birliği arasında köprü kurma gibi bir durumu olan bir ekonomik kuruluş. E, kuruluş tarihi olarak bin dokuz yüz doksan üç olarak ifade ediyoruz. E, merkezi Bakü, Azerbaycan'da bu kuruluşun. E, biraz önce de ifade ettiğim gibi Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin içinde olduğu, yine e, Ermenistan, İran e, gibi devletlerin ülkemizin içinde bulunduğu ve daha çok biraz önce söylediğim gibi e, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra ortaya çıkan devletler ve Avrupa Birliği arasındaki işbirliğini sağlayan bir örgütlenme diyebiliriz. E, Bu kuruluş da biraz önce söylediğim gibi bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulup merkezi Bakü'de, Azerbaycan'da bulunan bir kuruluş. Yine Akdeniz için Birlik Kuruluşu, uluslararası ekonomik kuruluşlardan bir tanesi, ülkemizin üye olduğu. Ee, Avrupa Akdeniz bölgesinde barışı, istikrarı, güvenliği ve ortak ekonomik işbirliğini sağlamak amacıyla kurulmuştur ve kırk üç üye ülkesi vardır. Yine haritada göreceğiniz üzere Akdeniz'e kıyısı olan devletlerin bir araya gelmesiyle çoğunluğu tabii ki e, oluşan bir uluslararası ekonomik kuruluş. Evet sevgili öğrenciler, bundan sonraki sunumumuzun bundan sonraki kısmı hepinizin bildiği sorular kısmından oluşuyor. Hazır bu karşımıza gelmişken bunu yanıtlayalım. Geri kalan bölümlerini evde mutlaka siz tamamlayacaksınız. Diyor ki Avrupa Birliği siyasi ve ekonomik bir örgüttür. Bizden doğru mu yanlış mı olduğu bulmamız isteniyor. Bu cümleyi okuduğumuzda tabii ki sizin de söylediğiniz üzere bu doğru. Evet sevgili öğrenciler, bu konumuzu bitirmiş durumdayız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.